Evet arkadaşlar, yine limit yayınları kombinasyon sorusuyla beraberiz. Çok güzel bir soru gençler. Dikkat etmenizi istiyorum. Bir okuyalım soruyu önce. A ve B kutularında farklı büyüklüklerde toplar var. A kutusunda iki top seçmek isteyen Kenan'ın en farklı seçeneği var. B kutusunda bir top seçmek isteyen Leyla'nın da en farklı seçeneği olup M ile N'nin toplamını 11 vermiş gençler. Bu kutulardan birinde bulunan top sayısının diğerinde bulunan top sayısından bir fazla olduğunu söylüyor. Buna göre A kutusundan 2 top ve B kutusundan 3 top kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir A var, bir de B var. Bunlar iki tane şöyle bizim farklı büyüklükte topların bulunduğu kutularımız olsun. Şuna A diyeyim, şuna da B diyeyim gençler. Şimdi bakın şurada kritik bir laf var. B kutusundan bir top seçmek isteyen Leyla'nın en farklı seçeneği vardır. Burada anahtar kelime yani B'de m tane farklı top olduğunu bize söylüyor. Şimdi bakın bunu anladık buradan. Peki bunu anladıysak bakın bir de diyor ki şurada bu kutularından, yani burada artık top sayısını bulduğumuz için bu kutulardan birinde bulunan top sayısı diğerinde bulunan top sayısından bir fazla diyor. Demek ki arkadaşlar şu B bundan bir fazla olsun. O zaman bu m eksi bir tane topun bulunduğunu söyleyebiliriz. Hani onda m varsa bunda m eksi bir top var. Peki bir de diyor ki m ile n'nin toplamını 11 vermiş gençler. Bu ne demektir? Bakın m artı n'in toplamını 11 vermesi. Şimdi biz m'i zaten buradaki top sayısından direkt yazabiliriz. Peki n nedir? N şudur gençler. A kutusundan iki top seçmek isteyen Kenan'ın durumu. A kutusunda kaç top vardı? M eksi 1. Yani M eksi 1'in arkadaşlar ikili kombinasyonu bize neyi verecektir? A kutusundan iki farklı top seçmek isteyen Kenan'ın seçeneği durum. Peki bunların toplamı gençler 11'miş. Bakın M artı diyoruz şöyle. Şunu bir kombinasyondan bir açalım arkadaşlar. Bunu nasıl açarız? M eksi 1 faktöriyel bölü aşağıda 2 faktöriyel gelecek çarpı m eksi 1 eksi 2'den m eksi 3 faktöriyel olacaktır burası. Eşittir 11 olacak. M eksi 1'in içerisinde m eksi 3 vardır arkadaşlar. O zaman ben burayı tekrar düzenlersem m artı diyorum şöyle. Bakın m eksi 1'den geriye doğru m eksi 3'e kadar yazarsam m eksi 3 faktöriyel çarpı m eksi 3 faktöriyel çarpı m eksi 2 çarpı m eksi 1 gelecek şu şekilde. Aşağıda da ne var arkadaşlar? 2 faktöriyel çarpı bir de benim neyim var? M eksi 3 faktöriyelim var. M eksi 3 faktöriyelleri gönderdim arkadaşlar. Gitti. Bu da 11'e eşitmiş. Bakın geriye şöyle bir ifade kaldı ama burada da m var gençler. M'i unutmuyoruz. Bu m'i bu tarafa gönderdik. Bakın şu işlemi hemen şurada devam ettireceğim. M eksi 2 çarpı m eksi 1 kalıyor burada. M eksi 2 çarpı m eksi 1 kalıyor. M eksi 1 eşittir diyorum. 11 eksi m çarpı 2 faktöriyel ne demektir gençler? 2 demektir. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 2 çarpı 11 eksi m geliyor. 11 eksi m. Şimdi burada şunu m'i dağıtmamız lazım arkadaşlar. M'i dağıtırsak m kare, şöyle hemen hızlıca dağıtayım. M kare eksi arkadaşlar 3m artı 2 eksi 3m artı 2 eşittir. 2'yi de dağıtırsam 22 eksi 2m yapar. Hepsini bu tarafta toplarsanız ne gelir gençler? M kare. Bakın şurada aşağıda şuraya yazayım. Şöyle m kare. Evet. M kare. Şurada yazsak m kare. Şöyle m kare. Eksi m arkadaşlar. M kare eksi m. 22 de bu tarafa atarsanız eksi olarak gider. Eksi 20 eşittir 0 olur. Eksi 20 eşittir 0 olur. Bunu çarpanlara ayırırsak arkadaşlar m'ye m eksi 5'e 4 diye ayrılır. Eksi 5'e 4 diye ayrılırsa m 5 olur. Eksi 4 olamaz arkadaşlar. Buradan m'in 5 olduğu bulunur. Demek ki B torbasında o zaman 5 tane top var. M'i 5 bulduğumuza göre B torbasında 5 top var diyebiliriz. O zaman A torbasında da gençler 5'ten 1 çıkarsa 4 top vardır diyebiliriz. Ne diyor? A kutusundan 2 top. Yani 4'ün ikilisini alacaksınız gençler. V demiş. V diyorsa seçme devam ediyordur. Çarpma yapılır. Çarpı diyoruz. Bakın. Sonra da B kutusundan da 3 top alınmış. Yani 5'in üçlü kombinasyonu arkadaşlar. 4'ün ikilisi nedir? 4'ün ikilisi 6'dır. 5'in üçlüsü de 10'dur arkadaşlar. 6 ile 10'u çarparsanız cevap 60 olacaktır. A seçeneğinde verilmiştir gençler.